Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten gelen bir kargomuz var. Bu kargomuz gördüğünüz gibi burada gümrük sunum ücreti sekiz lira, damga vergisi sıfır nokta seksen kuruş, gümrük vergisi yedi altmış beş, iade ücreti sıfır T L, toplam on altı kırk beş. Bunu ürünün neyine göre aldıklarını bilmiyorum ama yaklaşık bir on beş yirmi lira kesinlikle bir vergi çıkıyor en az. Zaten ürün sünger, böyle Nerf mermisi aldık. Hani hafif bir ürün. Açıklamasına bakalım ne yazmış. Other yazmışlar. Ee, yani herhangi bir şey yok. Burada ağırlığı falan yazıyor. Desisi falan yazıyor. Onun haricinde herhangi bir bilgi yok. Şurada şöyle az bir şey yıpranmış. Gümrük bunu yırtıp açmamış sanırım. Herhangi bir yırtma falan gözükmüyor. Evet, herhangi bir şey yok. Ben şimdi kesip bakacağım. Ürüne bakalım nasıl bir ürün geldi. Şuradan bir keselim. Şöyle. Şimdi gümrük bunu hani içinde şüphelenip açsa bile hani farklı bir ürün, ne ürün var, elektronik ürün mü falan diye sıkıntı olmaz. Çünkü ürünün içeriği yasaklı bir ürün değil. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu gördüğünüz Nerf mermisi orijinalinden biraz farklı, Mega Nerf diye geçiyor. Bunun ölçüleri daha büyük. Ee, Türkiye'de de var ama fiyatları daha yüksek. Yaklaşık arkadaşlar bunun ücreti elli beş liraya yakındı. Gü-, e, ver-, vergi hariç elli beş lira, kargo fiyatı da vardı. Çoğu ürünlerin kargo fiyatı var artık. Alırken, alışveriş yaparken dikkatli olun. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş. otuz tane mermi var şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı, sanırım dokuz milimetre çapı vardı. Diğerlerinin, e, maviler, e, farklı Nerf mermileri yedilik. Bu Mega Nerf mermisi. Bu şekilde. Ne kadar zamanda geldi? Bir ay civarında geldi. Dediğim gibi gümrük vergisi on altı kırk beş, ürün bu şekilde. Şu an oyuncak yanımda değil, deneyemeyeceğim ama olur. Herhangi bir ölçülerine falan uyumlu aldık. Büyük ihtimalle bir sıkıntısız kullanılacak. Yumuşak. Çocukların, e, oyuncağı olduğu için zarar vermemesi için hem başlığı hem de arkası yumuşak bir şekilde. Zaten Nerf, Nerf'ü bilmeyen yoktur. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.